Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımda kuzenim Bilal var. Ne yapıyorsun Bilal? Bir söyleyeceklerim var mı?
Var arkadaşlar. Ee, bakın sadece size şunu demek istiyorum. Çok önemli. Benim hesabım e, yorumlara bırakacağız ya da şimdi diyelim. E, benim hesabımın adı Bilal Çekin.
Evet arkadaşlar.
E, neyse ben anlatamam şimdi. Yorumlara yazarız.
Evet arkadaşlar. E, oyunda eklemek isterseniz adım, oyunun adı Stumble Guys. E, eklemek isterseniz bizim adımız, benim adım Y B Adam. E, Bilal'in adı da B Y Adam.
Ama birleşiklik var.
Evet arkadaşlar.
Hepsi büyük.
Arkadaşlar Bilal şimdi e, bize Fanta getirmeye gitti. Arkadaşlar e, Bilal'e söylemeyin. Ona şimdi bir kışkırtma yapacağım. Arkadaşlar şuna basınca Bilal'i donduruyor.
Ha geldim.
Arkadaşlar Bilal geldi. Arkadaşlar. Aa, Bilal dondu. Aa, Bilal dondu arkadaşlar. Hareket edemedi, gördünüz mü? üç saniye. Arkadaşlar hareket edemedim. Arkadaşlar yaptım ama Bilal hareket edebiliyor. Niyeyse.
Çünkü kaçtım senden.
Aa, arkadaşlar Bilal dondu.
Aa, yaşadım.
Yavaşladı mı?
Hadi be.
Arkadaşlar.
Belki kaybetmeyeceğim.
Arkadaşlar bu arada bir şey söylemeyi unuttum. Videoya abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yorumları açmayı. Arkadaşlar çok beğenirim. Yaparsınız. Yani. Kapıyı kapatsan Bilal. Arkadaşlar Bilal gitti kapıyı kapatmaya.
Aa, bir tane su getirip geliyorum.
Şimdi. Tamam. Bana getir. Bana getir Bilal. Arkadaşlar Bilal su getirmeye gitti. Ana getiriyor. Heh, Bilal geldi mi?
Ben tuvalete gidiyorum.
Tamam. Bilal tuvalete gidecekmiş. Gelecek. Arkadaşlar maç başladı. Bilal acaba hangi oyunu seçti? Ben hiç bilmiyorum. Arkadaşlar
Arkadaşlar tuvaletten geldim, tuvalette oynuyorum.
lazerlerden kaç seçmiş. Çok eğlenceli. Bilal oyna. Bak.
Ay, Bilal'i donduracağım. Dondu. Aa, ha ha yapmışım. Aa, arkadaşlar öldüm ya. Arkadaşlar ben şimdi oyundan çıkıyorum. Hadi hepinize.